Selamünaleyküm, ben Yarmasulu Ahmet. Bugün size nereden sesleniyorum bilir misiniz? Bugün Akdeniz'in Mersin ilinin Şirin ilçesi Anamur'dan sesleniyorum. Anamur'un işte ablemi şuymuş herhalde. Bu gördüğünüz boz armut değil, dağ eriği değil. Bu muz. Muz deyince Anamur aklınıza gelsin. Anamur işte tabelada gördüğünüz gibi muzu da gösteriyor. Anamur deyince arkadaş, Anamur çok büyük bir yer ya. Anamur'u Anamur yapan Mehmet Türe. Mehmet Türe kim diye sorarsanız Anamur'un belediye başkanı. Ulan öyle mütevazı, öyle sempatik bir insan ki ayrıca benim de akrabam olur yani. Çok severim, o da bizi sever, hiç ayırt etmez. Arkadaşım Anamur öyle bir yer ki Anamur'da deniz bile var ya. Yarım saat o karayanda oraya çıksan yayla. Donarsın, çenen çatılar. Yarım saat aşağı indin mi çıplanır denize ayırırsın, öyle bir yer. Ben Anamur'a 82 plakasının verilmesini istiyorum. İl olmasını istiyorum Anamur'un ya. Anamur kardeşim ısıcak memleket ya. Bir de Anamur'un insanları da çok ısıcak ya. Zoba yakmaya gerek yok insanların sıcakkanlılığından ya. Sabahtan beri benim daha çarşıyı ulan gezerim. Yoğunu halen Ahmet yemek yiyelim. Yoğunu halen Ahmet çay içelim. Yoğunu halen Ahmet işte sana buyur bir şey ikram edelim. Arkadaşım adamların sıcaklığı öyle iyi ki, öyle iyi ki. Ya benim bile buraya göçüp gelesim geldi görünce ya. Bu arabaları, tırları tanın cazıl cazıl Antalya asfaltı buradan geçiyor kardeşim ya. Demek ki Anamur öyle bir yer ki ben ondan il olmasını istiyorum. Buradan ya tümende sağda solda beni dinleyen adamlara sesleniyorum. Gelin Anamur'u bir görün. Size bir muz yedirsinler ki Anamur'u daha iyi tanıyın. Yani Anamur öyle bir yer ki çok sevindim ben ya. Cazıl cazıl taksiler, arabalar gider buradan arkadaşım ya. Ya bir de ayrıca Anamur'da çilek olur, dut olur, kuş üzümü olur, kayısı olur, eri olur, diş bayamı olur, ne bileyim ben her türlü bitki oluyor arkadaşım. Ya bura esas var ya, cennetin bir köşesi belki de ya. Gelin bir görün yerinde yani. Bu Anamur'u gerçekten bu bölgeye, bu konuma getiren Mehmet Türe'ye buradan ayrıca çok selam ve saygılarımı sunuyorum. Çok değerli bir insandır kendisi. Anamur'u gerçekten cennet gibi çıkarmış bir köylüm olarak gurur duyuyorum onunla. Mehmet Türe'ye bir kucak saygı ve selamlarımı da sunuyorum ayrıca. Sağ olun, var olun.